Rüzgarın sesiyle yollar fısıldar. Engelsiz yaşamlar hikayelerini bir yol gezeriyle yazar. Pedallar döner, hayat hızlanır, bir yol gezer. Bir şarkı tutturup söyler, kalbi hep yanar. Gözlerinde kaybolur, kalbi usulca ağlar. Her bir dönemeçte hayat yeniden başlar. Rüzgar yüzüne vurur, yolları hep engelleriyle dolu. Bu bir yol sevdasıdır, kalbinde hep bir ışık taşır. Melodiler yankılanır, aşkın en güzel halini anlatır. Yürekten gelen sözler sanki bir kervan misali. Varyasyon bana sen gibi yaklaş. Bu yolda her anım sana muhtaç. Bu bir yol sevdasıdır, ruhun kanatları pedallarda yankılanır, hayatın fısıldadıkları. Yazılan her şiir bir kalbe kılavuz olur. Rüzgarın sesiyle aşk hep yol bulur. Kalem yazar, pedallar döner durmadan. Engelsiz bir dünya, hayallere dokunan. Her bir hikaye bir nefes gibi gerçek olur. Bu yolun sonunda umut hep gelecek olur. Rüzgarın sesiyle düşler kulağımda. Her pedal darbesi kalbimde bir savunma. Varyasyon bana sen gibi yaklaş. Bu yolun sonunda hep mutluluğa ulaş. Bu bir yol sevdasıdır, ruhun kanatları pedallarda yankılanır, hayatın fısıldadıkları. Yazılan her şiir bir kalbe kılavuz olur. Rüzgarın sesiyle aşk hep yol bulur. Yollar bir öğretmen, her viraj bir ders. Kalemle yazılanlar kalbe izler serer. Bu hayat bir melodi, pedallarla yükselen. Varyasyon bana sen gibi yaklaş. Özlem ile hiç tükenmeyen. Bu bir yol sevdasıdır, ruhun kanatları pedallarda yankılanır, hayatın fısıldadıkları. Yazılan her şiir bir kalbe kılavuz olur. Rüzgarın sesiyle aşk hep yol bulur. Rüzgarın sesiyle yollar hep açık. Pedallarda yazılan kader hep bir güneş olur, hep ışık taşır. Bir yol gezer söyler, kalem yazar. Varyasyon bana sen gibi yaklaş. Kalpler aşkla yanar.
Mendilci kız. Kaldırımda oturuyor küçük bir kız. Elindeki mendilleri satıyor. Kar atıyor hafif hafif. Küçük kız titriyor. Omzunda ince bir hırka, ayağında naylon terlik. İncecik çorabı var, parmağı da delik. Küçük kız zaten bir deri bir kemik. Elleri mosmor olmuş soğuktan. Gözleri yaşlı ağlamaktan. Ana özlemi, baba özlemi. Küçük kızın içini yakar aile özlemi. Elinde var bir sürü mendil. Satacak, para kazanacak. Küçücük bedeniyle sokak ortasında çaresiz, kimsesiz. Ailesi göçmüş cennete, küçük kız düşmüş bir zalimin eline. Bir mucize olsa, küçük kız kurtulsa, hak ettiği gibi okulunda bulunsa. Geldi bir polis arabası, aldı küçük kızı arabaya. Bitti galiba çilesi, artık mutlu mu olacak acaba?
Çok güzel. Tebrikler.
Bunu da bir sokak çocuğunu görünce yazmıştım.
Kaleminize sağlık.
Bu anlattığım kadar değildi. Havada kar yoktu, soğuk.
Geceler boyunca yazmak, yazı bittiğinde güle su vermek, goncayı bülbüle düşürmek, merdivensiz bir akşam vaktinde uyumak. Olur muydu hiç böyle? Yeni kelamlar edilmeden döner mi bu düzen? Belki bir tilki konuşursa uzaktan, küçük prens yola düşüverir. Söyler tilki tüm doğruları, tıpkı simyacının söylediği gibi.
Mutfaktaki Halime ablayla tüm kızlar pazara gitmiştik. Halime ablamız yurdumuzda onca kıza yemek yetiştiren, bazen aç kaldığımızda nöbetçi öğretmene yakalanmadan bize salçalı ekmek veren, tombul, güleç, kilosu nedeniyle çabuk yorulan 35-40 yaşlarında bir teyzeydi. Kendisi teyze dememize izin vermez, ben yaşlı mıyım ayol, kilomdan yaşım büyük görünüyor der, kıkır kıkır gülerdi. Halime abla, hadi söyle, o salçalı ekmeğin içine ne koyuyorsun? Biz yaptığımızda seninki kadar lezzetli olmuyor desek, sır, sır, okuyorum, üflüyorum, bu kızları doyur da hemen uyusunlar diyorum. O yüzden size çok lezzetli geliyor derdi. Pazar bizim için inanılmaz güzel olurdu. Halime abla tek tek sebzeleri, meyveleri seçerken anlamaya çalışır, torbaları taşıyarak yardım ettiğimiz için bazen kağıt helva, bazen de pamuk şeker alır, mutluluğumuza mutluluk katardık.
Yeni bir aile geldiğinde kendimi pazarda seçilmeye bekleyen sebze ve meyve gibi hissederdim.
Kitabımdan Sessiz Çığlık şiirim, narratif şiir sanatında. Sessiz çığlık, yankılanan derin bir hissiyat. Gözlerdeki hüzün, dildeki sessiz anlatı. Kalpte çırpınan bir öykü, duyulmayan çığlık. Sessizlik içinde kaybolan bir feryat. Gökyüzüne yükselen yıldızlarla süslü çığlık. Geceye karışan ruhun derinlikleriyle iç içe. Gizli kalmış duyguların serzenişi. Sessiz çığlık, karanlıkta kaybolan bir iz. Sözlerde değil, kalpte yankı bulan çığlık. Anlatılmayan duyguların içsel serüveni. Bir resim içinde saklı, sessiz bir hikayesi. Sessiz çığlık, duyulmayan melodinin, dilin yetmediği, kalbin ifade ettiği çığlık. Sesin olmadığı yerde duyulan ince bir titreşim. Sessizliğin içinde gizlenen anlam. Sessiz çığlık, derin duyguların yankısıdır.
Elinize.
Sükûtun mülheminden varıyorum zatına. Orada aysız bir karanlık demle bana. Gözünün tenha güneşinde yarınsız bir gün ver ölüm hatırına. Demli bir yorgunluk süz nefesinden, yudum yudum çilem olsun zevktir bana. Aşık olduğum kum tanesi doğallığını ser kalbime yaşat sen senlerde tektir bana. Sonum yok, ilkim kabuk tutmuş dudağımda. Sen diyor senden gidiyor her ne varsa. Sensiz kelamım yok dimağımda. Seninle bitsin sensiz bir bende ne varsa. Sen şiir, sen kalem, elimi sen tutuyorsun. Sen gücümün yetmediği sırrımda duruyorsun. Bir can var, bedenim yok, sen yürüyorsun. Hiçim, sen görüyorsun. Ölüyüm, sen büyüyorsun. Ya al beni ya kaçır ya da göm sol yanına. Sen kokmayan toprağın dili derttaş değil bana. Sen sevdanın yurdu, ben avare bir vatanım. Ya sürgün et beni senden ya da kimliğini ver bana.
Sevdam adlı şiirimi okuyorum. O sensin işte. Aşkın kaleminden damlayan cümlelerim gözlerinden aldı hissini. O sensin işte. Adını şiir koyduğum, hayallerimin incisi. Mehtaplı gecelerin aydınlık sabahı. İşte o sensin. Kalbimin derinliklerine adını fısıldadığım bir sevda türküsü. O sensin işte. Kalbimin sahibi. Sevda yüklü gönlümün gönül çiçeği.